Toprakçım. Sonra yine gelirsin, yine oynarız, olmaz mı?
Ağlama, gene geliriz. Hem babam beni sonra getirir.
Olur bir tanem. Olur Toprakçım. Hadi. İyi günler. Hiç gitmesen. Hep kalsan. Ne?
Olamaz.
Çok üzgünüm.
Ya.
Gün gelir, omuz omuza verirsin. Gün gelir, o omuzda ağlarsın kahraman. İşte bu aile demektir. Evet, ben de bir gün göçüp gideceğim. Lakin büyük bir huzurla. Çünkü ailemi sana emanet edeceğim giderken.
Korkma Elif'im, korkma.
Maksut ben sana kaç kere söyleyeceğim. Bu şekilde benim odama girme.
Ya Elif'im sesin soluğun çıkmayınca ben de merak ettim.
Bir şey yok, iyiyim ben, merak etme.
O zaman niye ağladın? Bak oğlun da geldi bugün. Yakında hep yanında olacak.
Biliyorum.
E o zaman niye üzüldün güzel yüzlüm?
Ziya Bey'e üzüldüm ben.
Ya Elif yapma ya. Bize ne Ziya'dan, gebersin. Bir tanesi eksilmiş olur.
Ya sen biraz vicdanlı olsana. Hem Ziya Bey iyi biri. Herkesi aynı kefeye koyma.
He he çok iyi tamam. Bak bugün çok yoruldun. Yat uyu tamam mı? Haydi Allah rahatlık versin.
Sana da. İyi geceler meleğim. İyi geceler.
Babacığım, canım benim.
Geçmiş olsun Ziya Bey.
Geçmiş olsun Kahraman Bey. Yardım edeyim.
Gel şöyle.
Evet, tamam.
Ah Ziya Bey, böyle mi gelecektin evine?
Gel anneciğim. Gel.
Ağlama kıymet anne.
Gel bir tanem benim. Gel. Gel anne böyle gel. Gel. Gel anne.
Ne olacak şimdi kahraman? Hep böyle mi kalacak Ziya Baba? İyileşmeyecek mi?
İyileşecek. İyileşecek inşallah.
İnşallah. Sen iyi misin?
Değilim. Ama olacağım.
Ben bir Ziya Baba'ya bakayım.
Tamam anacığım benim. Tamam. Selim. Yardım et Selim. Babamı odasına götüreceğim.
Tamam Yakup Bey.
Gel babacığım. Gel benim aslan babam. Selim'cim kaldır. Yavaş, yavaş Selim. Sağ ol.